Zenoheld'in alternatif silah sistemini yok etmek için ana saraya gittim. Ama maalesef çok geç kalmıştım. Bir araya getirildiğini gördüğümde hayal ettiğimden çok daha korkunçtu. Profesör Clay onu Farbros'a bağlamanın bir yolunu bulmuştu. Şimdi bu şeyi yok etmek Gus ve bana kaldı. Keşke savaşçılardan ayrılmayıp onların yardımını alabilseydik.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Nasıl gidiyor Maruço?
Ana sarayı henüz bulamadın mı?
Aa, hayır, düşündüğümden de zormuş.
Kate bizi oraya götürdükten sonra koordinatları kopyalamalıydık.
Bunu nereden bilebilirdik ki? Oraya tekrar gideceğimizi düşünmüyorduk. Bir dakika. Drago, evrimleşmiş güçlerin bizi oraya götürebilir mi?
Emin değilim. Hiç sanmam.
Öyle bir sıçrama yapmak için yine de kesin koordinatlara ihtiyacımız var.
Yapabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Boyut taşıyıcı geçidi.
Ha?
Ha?
Mylene ve Shadow Pro onu saraydan buraya gelmek için kullandı. Geride izlenecek çok küçük bir iz bırakmış olamazlar mı?
Belki. Sanırım. Eğer doğru yaparsam. Atmosferde geride bıraktıkları kalıtsal bilgi izlerini izleyebilirim mesela.
Ve bu da bizim saraya giden yol haritamız olacak.
Aa, vay canına. Aferin Maruço.
Hesaplamaları Doktor Michael'la tekrar kontrol etmeliyim.
Hadi yapalım o zaman. Bakugan savaşçıları. Hepimiz birimiz için.
Ama tam buradaydı.
Hayır, buradaydı.
Hayır, buradaydı.
Giriş noktalarını bulmaya çalışmak boşuna.
Hala denemek zorundayız.
Güzel. Belki daha iyi bir yol olmalı.
Ne gibi zeki çocuk? Alice, Doktor Michael.
Evet, duyar duymaz geldik. Şimdi başlayalım.
Pekala.
Vexusların boyut taşıyıcısından girmek için kullandıkları oda kesinlikle burası.
Alice, kafasındaki eğlenceli şey nedir?
Boyut taşıyıcısından kalıtsal bilgi izlerini bulmasında yardım ediyor.
Ve sonra?
Peki Dan, tam konumuyla geride bıraktığı izleri çok kolay izleyebiliriz.
Ve ayak izlerini izlemeye benziyor.
Ha, dalga boyları var fakat zayıf. Birazdan daha fazlasını alabiliriz. Alice, Maruço, yardımınıza ihtiyacım var.
Evet efendim.
Niçin Kate bu şekilde kaçıp gitti? Belki daha dikkatli olsaydım bir şeylerin yanlış gittiğini anlayabilirdim.
Kendine bu kadar yüklenme Mira. Doktor Michael yakında yolu bulacak ve sonra onu bulmaya gideceğiz.
Bu doğru.
Bunu birlikte yapacağız.
Hadi lütfen neşelen. Hepimizi üzüyorsun.
Dinle seni duygusuz ahmak. Bunu bilmiyorsun çünkü daima ilk olarak saldırmayı düşünüyorsun. Ama arkanda birini beklerken bırakmak zor. Ne hissettiğini anlıyorum Mira.
Onlar savaşırken Runo ile birlikte geride kalıp onlar için endişeleniriz.
Çocuklar daima sizinleyiz. Anladınız mı? İhtiyacınız olduğu zaman da gelebiliriz. Belki sizinle savaşmamız gerekebilir, değil mi?
Evet. Kesinlikle gelebiliriz.
Şimdi Kate'in yanında olma ve ihtiyacı olana kadar bekleme sırası sizde.
Bu doğru.
Doğrusu size teşekkür etmeliydik.
Ne için der?
Hep yanımızda olduğunuz için tabii ki.
Ah, teşekkür etmenize gerek yok, tamam mı?
Harika. Hadi saraya gitmeden önce biraz pratik yapalım.
Çekilmez biri.
Alıştırma yapma iyi bir fikir.
Ben de varım. Saray Savaşı için harika bir hazırlık olacak.
Hadi gidelim.
Ben de varım.
Ağır olun. Herkesin fırsatı olacak.
Runo.
Julie.
Hı? Çocuklar ters giden bir şey mi var?
İyi misiniz?
Eğer biraz zamanınız varsa tartışmak istediğimiz bir şey var.
Mükemmel bir fikir.
Tüm sistemler hazır. Savaş sistemi seviye 1 beklemede efendim.
Deus sistemi yeteneği etkin. Yanmaya hazırlanın domuzlar.
Usta Spectra, geri çekilmek zorundayız.
Henüz kazanmadın yaşlı adam.
İkiz yok edici hazır.
Savaş ekipmanı güç. Savaş ekipmanlı Helios.
Kaybolma zamanı. Yetenek etkin. Valvod.
Enerji şarj edilsin. Optik silah basınç oranı 46'ya ayarlansın. Namlu soğutucu etkinleşsin. Emrinizle ateş etmeye hazırız efendim.
Ateş!
Yetenek etkin. İkiz yok edici seviye 3.
Ha, neler oluyor? Daha fazla savaşmak istemiyor musunuz?
İstediğiniz şeyin bu olduğuna emin misiniz?
Çocuklar ara vermek isterseniz bu iyi. Fakat biz...
Teklifin için teşekkürler fakat biz kararımızı verdik.
Bize göre devam etmek takım için iyi olmayacak.
Bu olamaz.
Sorun değil. Sınırlarımızı biliyoruz ve bizim için önemli değil. Sizin gibi evrim geçiremedik.
Fakat...
Drago, sizi terk etmiyoruz. Sadece dikkatimizi başka yöne veriyoruz.
Savaşçılarımıza eşlik ediyor olacağız.
Bize göre standardın altında güçle savaşmak Runo ve Julie'yi tehlikeye atabilir. Ve bu sorumsuzca ve yanlış olur.
Anladım.
Daima takımın bir parçası olacaksınız.
Ve daima ailenin bir parçası da.
Hı hı. Runo'nun söylediği gibi daima diğerleriyle birlikte olacaksınız. Tamam mı çocuklar?
Tigrerra ve Goren bizi çok şaşırttınız. Diğerlerinin haberleri nasıl karşılayacağını merak ediyorum.
Rahatsız olmayacaklarından eminim. Asla onlar gibi savaşçılar olamadık.
Mira'ya onlar savaştığı sırada geride bırakılmayla ilgili söylediklerim var ya. Bu doğru değildi. Tahmin etmişsindir.
Biliyorum.
Geride kalmaktan hoşlanmıyorum. Ama sadece seninle birlikte olduğum için tahammül ediyorum.
Gerçekten mi? Ben de senin gibi düşünüyorum.
Sen çok iyi bir dostsun Julie.
Sen ve ben daima iyi dostlarız. Öyle değil mi?
Ha? Ne oluyor?
Herkesin dikkatini. Ana sarayın koordinatlarına kilitlendik.
Başardın Maruço. Hadi ana girişe ilerleyelim.
Aslında Doktor Michael ve Alice'in yardımı olmaksızın bunu başaramazdım.
Hey, beni unutma.
Tüm yaptığın etrafta dolanıp bağırıp çığlık atmaktı.
Amigoluk önemli bir iştir.
Evet haklısın Elfin. İkiniz de çok yardım ettiniz. Evet doğru.
Gitme zamanı geldi.
Hazır mısın Drago dostum?
Kesinlikle.
Hadi gidelim çocuklar.
Size bol şans.
Ha?
Biz burada kalıp kaleyi koruyacağız.
Leydim.
Siz giderken iyi şeyler düşünüyor olacağız.
Evet.
Runo.
Çocuklar emin misiniz?
Hı hı. Dinleyin çocuklar. Her neredeyseniz sizin arkamızı kolladığınızı bilmek çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim Dan.
Bu kadar konuşma yeter. Şimdi savaş zamanı.
Hı hı. Haklısın. Hadi gidelim.
Hadi Zenoheld'i kesin olarak yok edelim.
Odaklan Gaz! Savaş zamanı!
Burada neler oldu böyle?
Hiç böyle bir yıkım görmedim.
Ne? Burada ne oluyor?
Yoksa bu alternatif mi?
Olamaz.
O kocaman.
Aa!
Bu şeyin enerjisi tükenmez mi? Ateş etmeye devam ediyor.
Şuraya bakın. Bunlar Helios ve Vulkan.
Artık kaybedecek hiç vaktimiz yok. Savaşma zamanı.
Pekala.
Eldiven etkin.
Eldiven güç vuruşu. Hadi dostum Drago.
Elbette.
Bakugan, savaş! Bakugan, kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Bakugan savaş! Bakugan kalk! Ayağa kalk Ventus Master Ingram.
Bakugan savaş! Darkus Knight Percival git!
Ya evet! Bakugan savaş! Bakugan kalk! Hadi bakalım Nemus!
Elvin ve Preyas, artık amigoluk yok. Savaş zamanı! Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Gaz, silahlarımız bu mesafeden yararsız. Daha fazla yaklaşmalıyız.
Hadi yapalım.
Hadi onların gemisinde delikler açalım.
Helios, hadi en üst noktasını bul hemen.
Usta Spectra, kocaman olmasına rağmen bir zaafı vardır. Yetenek etkin. Ha! Mega darbe.
Helios, şimdi!
Hiç de özel değilsin. Beni duyuyor musun?
Vedalaşın.
Yetenek etkin. Galaktik Ejder.
Sen!
Sen misin?
Geç kaldığımız için özür dilerim.
Geç gelmek hiç gelmemekten iyidir.
Yetenek etkin. Ejder balyozu.
Bahsettiğim şey buydu. Aferin dostum Drago.
Usta Spectra. O ne?
Sonra açıklayacağım. Sadece şunu bil. Biz şimdi aynı tarafta savaşıyoruz.
Tamam arkadaşlar. Hadi bu şeyi parçalayalım.
Bugünü göreceğimi hiç düşünmemiştim. Fakat eğer ortak bir düşmanımız varsa...
Bir kez daha Helios!
Memnuniyetle.
Onu zorlama zamanı Vulkan.
Hadi başka ne çeşit zararlar verebiliriz görelim.
Çekiç darbesi.
Onun bir kalkanı var.
Biz de onu içeriden parçalamak zorundayız.
Şimdi bizim sıramız Ingram.
Ben hazırım.
Gel gölge kanat. Bakugan tuzağı açıl. Çift yetenek kartı etkin. İkiz pençe, büyük gökyüzü kanadı ve ikiz pençe. Görünmez kuyruklu yıldız fırtınası.
Ya!
Majesteleri, bütün toplar şimdi hızlı atış konumuna ayarlanıyor.
Bu can sıkıcı böcekleri yok etmenin zamanının geldiğini düşünüyorum. Yetenek etkin. Vestal topu.
Oh, hayır!
Aman tanrım, dikkat et Drago. Yetenek etkin. Parlak kalkan.
Yetenek etkin! Ego mavi kalkan!
Yetenek etkin. Ares topu.
Başlayalım. Çift yetenek kartı.
Yetenek kartı hazır.
Etkin. Dainsleif ve Ölümcül Karbiya.
Hadi hazırlan Nemus.
Evet.
Asla pes etme Nemus.
Aferin Nemus.
Henüz bitmedi.
Evet, Zenoheart savaşmaksızın teslim olmayacak. Aa, hayır.
Tekrar saldırıyor.
Pekala, anladım. Yetenek etkin. Kutsal gökyüzü ışığı.
Beni güçlendirdiğini hissedebiliyorum.
Evet, ben de hissediyorum.
Tamam, şimdi Drago.
Galaktik Ejder.
Percival git!
Gear nişancısı.
Savaşma zamanı Vilda.
Ateş kalbi!
Savaş modu ikinci seviyeden üçüncü seviyeye ayarlanıyor. Kurtarma sistemi hiper parbas etkinleştiriyor. Savaş kolu gökyüzü çarpışma moduna ayarlanıyor. Savaş emirleri kısa menzilli savaş kalesi bölüğüne gönderildi.
Buna inanamıyorum.
Kendini tamamen tamir etti.
Hatta daha da fazlası.
Eskisinden daha da güçlü oldu.
Zenohel!
<laughs> Kazanmanızın yolu yok. <laughs>
O haklı. Bu şey yok edilemez.
Her şeyin bir zayıf noktası vardır. Sadece onu bulmak zorundayız. Hazır mısın Drago?
Her zamankinden çok.
Savaşçılar saldırın! Evet!
Zor oldu ama delik açmayı başardık.
Aslaş!
Üzgünüm Gus. Fakat sol kolum daha fazla çalışmak istemiyor gibi görünüyor.
Vulkan!
Berbat atışlarınızla beni asla vuramayacaksınız.
Yoğunlaştırın. Saldırılarınız çok seyrek.
Oh, hayır, Preyas!
Elpin!
Bu kötü çocuklar.
Oğlum tuzağa düştük. Sonsuza kadar dayanamayız.
Neymus asla pes etme.
Kalkan vuruşuyor.
Yetenek etkin. Ejder dalgası.
Aferin Drago. Bizi kurtardın.
Çocuklar iyi misiniz?
Evet, çok yakındı.
Vilda, dayan!
Ben iyiyim Mira. Oh.
Vilda buradan uzaklaş.
Mira, vaktin varken kaç.
Kit!
Sen iyi misin? Aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Bunu Profesör Clay yaptı. Bunun anlamı şu. O muhtemelen içeride bir yerde.
Gerçekten mi? Babam mı?
Bu bizim son şansımız olabilir. Bunu yapmayı ister misin?
Evet tabii. Kit, ondan asla umudumu kesmeyeceğim.
Tamam o zaman. Helios, Zukanator, ikiz yok ediciden daha güçlü bir savaş donanımı. Gövdenin bunu destekleyeceğinden emin değilim ama denemek zorundayız.
Benden daha önce asla şüphelenmemiştin Spectra. Bu nedenle niçin şimdi başlamıyoruz?
Beni affet Helios.
Zukanator hazır.
Savaş donanımı güç! Aaaa! Savaş donanımı yeteneği etkin! Zukanator! Ateş Helios!
Al bakalım.
Gidelim Mira.
Elbette.
Alternatif silah sistemiyle savaşıyorduk ve dürüst olmak gerekirse yenilmek üzereydik. Fakat Keith ve Mira içeriye girecek bir yol bulmayı başardı. Profesör Clay'i arıyorlardı. Nedeni sormayın ama o adam tam bir deli. Her neyse, alternatif silah sistemini içeriden yok etmenin yolunu ararken işler daha karmaşık bir hale aldı. Her birimiz için yaptığımız en şiddetli savaş oluyordu. Çünkü boyut taşıyıcı geçidinin kaderi tehlikedeydi. Daha önce büyük savaşlar yapmıştık ama böyle bir heyecan hiç izlemediniz. Bakugan savaş! Bunu kazanan her şeyi alır.